Kıymetli arkadaşlar, her transfer transfer değildir. Ya da her futbolcunun bir maçı sezona dair bize çok fazla ipucu vermeyebilir. Mesela Leroy Sane ismi Fenerbahçe'ye gelmedi diye ben aşırı kızdım. Yönetime de kızdım. Hani bayağı da öfkelendim açıkçası ama Galatasaray'daki şu ana kadarki performansını gördükçe diyorum ki iyi ki olmamış. Yani şöyle istatistiğe sahip. Bu demek değil ki futbolcu sürekli böyle kötü gidecek ya da toparlanacak ya da ne bileyim benzer istatistikte gidecek demek değil. Ama şunu lütfen ve lütfen anlayın. Ben Fenerbahçe'deki bir futbolcuyu 450 dakika izlemeden yorum yapmam. O da resmi maçlarda. Eğer bu hataya düşerseniz yanılırsınız. Oyuncuları 450 dakika izleyin. Hem Fenerbahçe'deki hem rakipteki futbolcuları, sonra karar verin. Çünkü transfer dediğimiz şey sadece kağıt üstünde değil, sahada yapılan bir şey. Ve sahadaki etkisi olmadıktan sonra fos boş.